Herkese güzel, güneşli, harika bir İsveç gününden merhaba. Bugün sizlere gerçekten önemli bir dersi tanıtacağım. Gerçekten önemli çünkü neredeyse 100 yıldan fazladır İsveç okullarında okutulan bir ders. İsveçler için önemli bir ders. Zaten bu kadar önemli olmasa 100 yıldan fazladır, yaklaşık 135 yıldır bu ders okullarda okutuluyor. Bugün sizlere bu dersi tanıtacağım. Tabii ki ben tanıtmayacağım. Dersin öğretmeniyle bir röportaj yapacağız. Şimdi arkadaşın okuluna gidiyoruz. Öğretmen hakkında da kısaca bir bilgi vereyim. Gerçekten yakın bir zamanda İsveç'e geldi. İsveç'in dilini öğrendi. Burada bu önemli dersin öğretmeni oldu. Bu önemli dersin öğretmenliğini yapıyor. Gerçekten hayatı bir başarı öyküsü. Bunu bir başka video konusu olarak yapacağız inşallah. Şimdilik bu dersle ilgili kendisini ziyaret edeceğiz ve kendisine bu dersle ilgili sorularımızı yöneteceğiz. Bakalım bizlere neler anlatacak. Şimdi öğretmenimizin okuluna doğru gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Hemen hatırlatmamızı da yapalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, hocamızı ziyaret ederken okulun kütüphanesinde bir gezmek istedim. Evet, her okulda böyle kütüphane, harika bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi sınıfa geldik. Gelmeden önce okulun kütüphanesinde bir gezdim. Gerçekten harika bir kütüphane. Yani bir kütüphane binlerce hapishane kapatır sözünün burada yaşanmış halini gördük. Ne kadar bizimkiler cezaevi açmakla övünse de. Şu anda sınıftayız. Hocamızdan görüşeceğiz. Hocamıza sorularımızı soracağız. Gerçekten bu videonun sonunda keşke bizim okullarımızda da bu ders olsa diyeceğiniz bilgileri sizlere vereceğiz. Başlayalım hocamızdan röportaja.
Evet, şimdi dersin hocasıyla birlikteyiz. Hocam söz sizde, buyurun.
Merhabalar. Burada slöjd öğretmeni olarak çalışıyorum. Tabii slöjd'ün tam olarak karşılığını Türkçemizde ne yazık ki yok, bulamıyoruz. Fakat el becerisi, iş gücü, el gücü olarak tarif edebiliriz. Slöjd anlam olarak biraz kökeni geçmişe dayanıyor. Akıllı, kurnaz, yeni fikirler üretebilme, yani kreatif olma anlamına geliyor. Ve İsveç kültüründe önemli bir yeri var. Özellikle dikiş olsun, tekstil olsun, ağaç işleri olsun ve metal işlerinde önemli bir yeri var. Tabii dünyada olduğu üzere 1800'lerin sonuna doğru okullaşma İsveç'te de gerçekleşiyor. Bu okullaşma sürecinde bunların meşhur pedagoglarından bir tanesi Otto Solomon diye bir zat. 1870 yıllarında ilk açılan bu halk okulları diyebileceğimiz bizdeki köy enstitüsü benzeri ama biraz daha sistematik olan okullarda ilk olarak bu dersi okutmaya başlıyor. Ve amaç olarak öğrencilerin hayata hazırlanması, farklı bir şekilde düşünme yeteneğinin gelişmesi, beyin ve el becerilerinin beraber kombine edilmesini amaçlamış. Tabii bu çok ciddi bir etki yapıyor. Çünkü zaten geleneksel bir mesele olduğu için slöjd İsveç'te önemli bir etki yapıyor ve 1-2 sene sonra buna tekstil slöjd dediğimiz, yani kumaş, dikiş ve benzeri şeylerin içerdiği kısım da ekleniyor. İlk zamanlarda erkekler ve kızlar olarak ayrılıyor. Daha çok erkek çocuklar ağaç işlerine gidiyor. Kız çocukları ise işte tekstil dediğimiz, dikiş dediğimiz şeyleri öğrenmeye başlıyor. 1900 yılların başlarında ise endüstrinin ihtiyacından dolayı endüstri dünyası bu dersin içerisine metalin de konmasını istiyor. Ve bu şekilde dersler ikiye ayrılmış oluyor. Yani ağaç ve metal işleri ve tekstil becerisi olarak ikiye ayrılıyor. Ve 1960'tan da sonra tamamen zorunlu ders olarak İsveç okul sistemine girmiş oluyor. Bu sadece İsveç'te yok, İskandinav kültüründe söz konusu. Danimarka'da, Norveç'te, Finlandiya'da.
Yaklaşık 100 yıldan fazla o zaman bu ders.
Evet, yani 150 yıldır bir geçmişi var okullarda. Ama geçmiş olarak tabii çok daha eskilere dayanıyor. El sanatları burada da meşhur bütün ülkelerde ve bütün kültürlerde olduğu gibi. Tabii İsveç sisteminde şöyle bir özelliği var. Matematik, İsveççe, İngilizce neyse Slöjd'ün de böyle bir ağırlığı var. Ve 3. sınıftan 9. sınıfa kadar mecburi bir ders. Öğrencinin burada geçerli bir not alması gerekiyor. Not sistemi 6. sınıfta başlıyor. 9. sınıfa kadar 4 yıl not alıyorlar bundan.
Bazı okullarda çok az olmakla beraber 1. 2. sınıfta da testler oluyor ama asıl mecburiyet 3. sınıfla 9. sınıf arasında gerçekleşiyor. Tabii öğrencilerin yaşları ve sınıflarına göre yapacağı görevler şekillenebiliyor. Tabii burada önemli olan şey sizin kurs planına göre, yani buradaki Eğitim Bakanlığı, Eğitim Kurumu'nun sunmuş olduğu direktifler doğrultusunda görevleri genelde öğretmenler belirliyor. Fakat burada amaç öğrencinin el kabiliyetlerinin gelişmesi, problem çözme yeteneğinin oluşması ve gelişmesi aynı zamanda ve bir şekilde kültür aktarımı. Sonuçta bu bir geleneksel bir mesele ve bu geleneksel el sanatlarının da tabiri caizse nesilden nesile aktarımını sağlıyor. Ve çocuk burada aldığı görevle, aldığı vazifeyle kendisi bir şeyleri üretmeyi, bir şeyleri şekillendirmeyi öğreniyor. Aynı şekilde materyal bilgisine kavuşuyor. Metal olsun, ağaç olsun, tekstil olsun. Çünkü el sanatları diyebileceğimiz birçok şeyi temel olarak görmüş oluyor. Dikişten tutun broderiye kadar, örgüden tutun bir dikiş makinesinin kullanılmasından işte çivi çakmak, vidalamak, tutkallamak, ağaçları birleştirip kombine bir takım şeyler üretmek, yani raf diyeceğimiz, kutular diyeceğimiz birkaçının örneğini vereceğim. Oyuncaklar olsun veya aynı şekilde tekstil ve ağacın birleştirildiği ortak görevler olsun. Metalde işte metali dövüp metal sahanlar veya benzeri şeyler oluşturmak, perçinleme, ondan sonra kaynatma, eğip büküp değişik aletler ortaya koyma ve benzeri birçok şeyi bu slöjd'de öğrenmiş oluyorlar.
Bu her sınıfın şeyi farklı o zaman. Yaptıkları çalışmalar farklı.
Evet, bu biraz okulun imkanına ve öğretmenin tabiri caizse eğitim seviyesine göre değişiyor. Eğer öğretmenin iki alanda da eğitimi varsa bu ikisini de yapabiliyor veya okulda metal işlerini öğretebileceği alan varsa, ki bizim şu andaki bulunduğumuz okulda bu biraz kısıtlı olduğu için daha çok biz ağaç işleri üzerinde öğrencilerle beraber oluyoruz. Öğrencilerin ders alışı şöyle, her dönemde sınıf ikiye bölünüyor. Yarısı ağaç işlerine geliyor, yarısı da tekstile gidiyor. Daha sonra diğer dönemde, yani bahar döneminde bu değişiyor. Tekstile gidenler ağaç işlerine geliyor. Ağaç işlerine gelen öğrenciler de tekstile devam ediyorlar.
Kaç öğrenci mesela sınıflarda bölünüyor?
Genelde ortalama görüldüğü üzere gösterebilirsek 4 tane masa oluyor böyle. Her masada 4 tane öğrenci oturuyor. Her birinin kendine ait bir çalışma masası var. Kendine ait bir alet edevatını kullanabileceği alan var. Böyle baktığımızda 15-16 kişi öğrenci olarak alabiliyor. Ama öğrenciler genelde sınıflarda 24 ve 26 kişi oldukları için Bu değişebiliyor. Bazen 12 kişi oluyor, bazen 14 kişi olabiliyor. Veya bizim burada särskolan dediğimiz gruplar var. Yani özel okul dediğimiz, bizim Türkiye'de anladığımız özel anlamında değil de engelli olan çocukların gelmiş olduğu okullar bunlar. Burada sayılar biraz daha düşük oluyor. Bazı gruplarda 5 kişi, bazı gruplarda 10 kişi. Bu değişebiliyor. Kişiye göre değişebiliyor. Ve genelde ağaç işle bu slöjd dediğimiz kısım burada bizim ortaokul ve ortaokul öncesi kastedeceğimiz mellanstadiet ve högstadiet diye ayrılıyor. Burası 3. sınıftan 6. sınıfa ve özel okul öğrencilerinin geldiği bölüm. Hemen burada başka bir kapımız var. Oradan diğer tarafa geçtiğimizde de orada da başka bir salon var. Orada da högstadiet dediğimiz 6, 7, 8, 9. sınıfların eğitim gördüğü yer. Burada başka makinamız ve materyal odamız oluyor ve bu değişik bir makina. Bütün çalışan makinalar ve tabiri caizse çocukların üretmiş olduğu toz bu sistemle beraber bir mekanda toplanabiliyor ve çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Tabii İsveç'te bu sağlık ve güvenlik çok dikkat edilen bir şey. Güvenlik önemli. Çocukların ilk aldığı ders güvenlik oluyor. Güvenliğin ve burada nelerin dikkat edilmesi gerektiği oluyor. Bir taraftan da sağlık. İşte burada mesela hava temizleyici filtreleri var. Bütün tekstil ve träslöjd dediğimiz ağaç işlerinde. Ve aynı şekilde her aletin, tabii öğrenci burada neye kavuşuyor? Her el aletinin araç ve gereci kullanabilme kabiliyeti gelişiyor. Ve bunu öğrenmeden de zaten geçerli bir not alamıyor. Bu çok önemli bir şey. Ve şunu da görebiliyor çocuk. Daha hayata başlamadan aslında temel tabiri caizse iş alanları olan, yani yapı, el becerisi, ağaç dediğimiz, metal dediğimiz şeyi tanımış imkanı oluyor. Bir taraftan dikiş, tekstil gibi önemli bir alanı tanımış oluyor. Bu onun kendisini keşfetmesi için de çok önemli bir fırsat. Ve aynı zamanda da hayatta bazı şeyleri pratik olarak kendisinin çözebilme kabiliyeti gelişmiş oluyor. Tabii bu son dönemdeki 15-20 senelik dönemde İsveç okul sisteminde ve kurs planında çevre meselesi de çok ön plana çıktığı için tekrardan geri dönüşümle bazı şeyleri kullanabilme de şu anda kurs planı içerisinde önemli bir ağırlık kazanıyor ve çocuklarla da bunu sürekli işleniyor ve yapılan görevler bir kısmı bunun üzerinde şekilleniyor. Üçüncü sınıflarla basit olarak ilk başlanan şey bir bizde tereyağı bıçağı diyebileceğimiz ahşaptan bir bıçak yapılıyor. Burada bu çocuk bunu kesmeyi, eğlemeyi, zımparalamayı ve şekil vermeyi öğreniyor.
Bunu çocuk kendisi yapıyor. Her şeyiyle.
Kendisi yapıyor. Tabii şekli kendisi veriyor. Burada tabii çocuğa bir özgürlük veriyor siz. Genel esprilerini, genel prensiplerini anlatıyorsunuz. Fakat şekli çocuğun kendisi belirliyor. Nasıl olacağını, o kendi fantazisiyle bunu gerçekleştirmiş oluyor. Bazı temel esprileri, temel teknikleri öğretiyorsunuz ve çocuk seçiyor. Mesela 4. sınıflarla bir tepsi yapıyoruz. Çay tepsisi diyebiliriz. Temel espriler, yani burada şekil verme, bazı aletler var. İşte bir karşımızda gözüküyor alet dolabımız.
Değişik testere şekilleri var. Bunlar E'ler var, törpüler var. Bunları kullanmayı öğreniyor. İşte bizdeki tel testere, tel testereden biraz farklı olan şekil testeresi diyebileceğimiz testereler var. Her biri hepsini öğreniyor.
Bunlar çocuk hepsini öğreniyor şunlar.
Hepsini farklı bir görevle öğreniyor. Mesela burada işte burada kontürsok dedikleri soku kullanmayı burada öğreniyor. Mesela bu şeyde öğrenmiş oluyor. Veya peçete tutacaklığı yapacağı zaman veya daha ince işçilik yapacağı zaman bizim kıl testere dediğimiz bu testereyi öğrenmiş oluyor. Smörkniv dediğimiz yani şeyde bu eğeleri kullanmayı öğreniyor. Bunların her birinin ayrı bir görevi olmuş oluyor ve yaş dönemi arttıkça da ne yapıyor? Görevler biraz daha zorlaşıyor tabii. Bu 4. sınıf görevi. 5. sınıfa geldiğinde mesela bir kutu yapmayı öğreniyor ve bu kutuyu yaparken de işte ağaçların birbirine geçme tekniği olan bizde kurt boğazı diyeceğimiz bunların işte laks kıçı dedikleri veya sinknik metot İngilizce'de aynı geçiyor. Bu sistemi öğreniyor. Dekorasyonu, dekore etmeyi öğreniyor. Farklı şekillerde resim geçirmeyi öğreniyor.
Tabii bunları öğrenirken bir dönemde çocuk bunları öğrenirken diğer dönemde de farklı bir dersi aynı zamanda öğreniyor, değil mi?
Tabii daha farklı bir şey öğreniyor. Yani tekstilde de buna benzer işte mesela örmeyi öğreniyor, broderiyi öğreniyor, kalıp yapıp mesela basit çantalar yapmayı öğrenebiliyor.
Evet. Tekstilde, mesela tekstilde ne yapılıyor?
Küçük mesela yastıklar yapabiliyor.
Normal el çantası mı?
Evet, el çantası barzı yani kumaştan yapılan bunları öğreniyor. Mesela çok ilginç gelen işte yün işlemeyi öğreniyor. Keçeyi yapmayı öğreniyor. Ondan basit oyuncaklar yapmayı öğrenebiliyor.
Dikiş makinesini kullanmayı.
Ve dikiş makinesini tamamıyla bir öğrenci kullanabiliyor.
Müthiş bir şey.
İğnesinden değiştirmesinden tutun, orada şekil yapma, zikzak yapma, dikişine varıncaya kadar bunu öğreniyor.
Bunu normal çocuğun gelecekte de yani bir hayatını kurduğu zaman bir evinde bütün el işlerini yapabilecek seviyeye getirmeye çalışıyorlar çocukları.
Metalde de. Tabii. Tabii şimdi insan şöyle düşünebiliyor. Burada bunun satış yerleri var, mağazaları var. Gidiyorsunuz mesela bakıyorsunuz kumaşlara giriyor insanlar, kumaş alıyorlar, ip alıyorlar. Ve Türkiye'de de bu var ama yani burada insanlar bunu bir de hobi olarak da çok yapıyorlar ve kendi tabiri caizse dikişini dikme, kendi söküğünü dikme veya kendi yıkığını, kırığını tamir etme konusunda bir ön bilgi de almış oluyor. Bir tecrübe de edinmiş oluyor yani.
Bu IKEA'nın da bir şeyi var o zaman.
IKEA'nın da mantığında bu var tabii.
Dünya markası, İsveç'in dünya markası.
Mesela kesinlikle IKEA'da İsveç'in dünya markası. Tamamen mantık olarak aynı mantıktan çoğaltılmış veya gelişmiş bir sistemi var. Çok verimli bir şey. Zaten araştırmalar şunu gösteriyor. Bunun üzerinde vurgu yapıyorlar. Bir insan Eylem halindeyken hem beynin iki tarafı da çalıştığı için bunun üzerinde fazlaca duruyorlar. Diğer derslerle de ortak çalışmalar yapılabiliyor. Tarih dersiyle veya başka fizik dersleriyle değişik çalışmalar yapılabiliyor, matematikle. Bu öğretmenlerin kendi içerisindeki koordinesine bakıyor.
Bu ders bizim okullarımızda olsaydı adı ne olurdu?
Yani el becerisi olabilirdi çünkü tam bir karşılığı gerçekten yok.
El becerisi dersi değil mi?
Bizde iş teknik var meslek liselerinde. Burada da var meslek liseleri. Orada biraz daha tabii daha gelişmiş bir şekilde öğrenmiş oluyorlar. Ama herhalde el becerisi denebilir yani.
Tabii burada ilkokul 3'te. Evet, burada ilkokul 3'te başlıyor. Bizde mesela bunun liseleri var ama ilkokul 3'te başlaması.
Yani evet. Evet, bizde burada 3'ten 9'a kadar mecburi bir ders. Yani bunu geçmesi gerektiği mecburi bir ders.
Evet. Bir de çocukların şeylerine bakalım. Mesela şurada benim dikkatimi çekti.
İşte mesela evet, dediğim gibi 3.
Şimdi bunları çocuklar mı yapıyor?
sınıf tabii çocuklar yapıyor. Mesela bir örneği var şurada, hemen görebiliriz isterseniz. Böyle öğrenci çalışmaları. İşte bu gördüklerimiz de mesela bu da bir öğrenci çalışması olacak. Bu da mesela 6.
Gerçekten de.
sınıfların çalışmış olduğu, yani sahil sandalyesi diyebileceğimiz bir şey. Tekstil slöjd dediğimiz dersle ortak bir çalışma olacak bu. Tekstilde bu aplikasyon, evet, aplikasyon dedikleri kısmı şimdi bu öğrenciler yapıyorlar.
Ha, tekstil dersiyle birlikte. He.
O tekstil dersindeki öğrenciler baharın bize geldiklerinde de ahşap iskeletini yapmış olacaklar. Bunlar da mesela yine çocuk şeyleri.
Müthiş bir şey bu.
Bir şey uçak yapmış. İşte bu da böyle. Bu fakat bu onay almadığı için sınıfta kalmış. Sebebi neden? İşte mesela kenarlarını yuvarlatmamış. Öğretmenin istediği seviyede olmadığı için bunu ne yazık ki evini almamış bir ürün olduğu için burada kalmış.
Bu onay almamış bir şey mi?
Bunu da şimdi öğrencilere resim olarak gösteriliyor.
Onay almamış bir çalışma görüyorsunuz arkadaşlar.
Mesela işte burada bir bizdeki lale yapılıyor. Burada 3.
Bunu kaçıncı sınıflar yapmış?
sınıflar yapıyor. Şunları 3.
Üçüncü sınıflar şu lale el.
sınıf. Evet.
Müthiş bir şey ya.
Bu laleyi yapıyor 3. sınıflar. Aslında çok basit teknikleri var. Ama tabii çocuklar da ilk gördüklerinde aa biz bunu yapacak mıyız diyor. Ama sonra bir bakıyorlar ki 3-5 hafta sonra böyle bir şey ellerine geliyor.
Metal işi.
Mesela özel okulda okuyan bir 9. sınıf öğrencisi bir hoparlör yaptık onunla beraber. Manuel bir hoparlör diyebiliriz. Bizim bildiğimiz marangozluk bir eğitimi gibi veya nasıl söyleyeyim bir terzilik eğitimi gibi tam değil. Aslında bunun biraz daha okul dünyasına indirgenmiş, pedagojik hale sokulmuş hali. Yani öğrenci burada sadece amacı şu değil, yani bir törpüyü nasıl kullanırdan ziyade bir problemi nasıl çözer veya yeni bir şey üretme ile alakalı nasıl bir işte skis yapar, materyalleri nasıl kullanabilir, çevre adına bunu nasıl değerlendirebilir gibi bir takım şeyleri aslında geliştirmiş oluyor.
Artı bir de mesela grup çalışması, birlikte işbirliği yapma, işbirliği yaparak bir problemi çözme.
Tabii grup çalışması, evet.
Bunların hepsi bu dersin içine konulmuş.
Bunların hepsi içerisinde var. Burada öğretmenin şeyine bağlı tabii, Yaptığı göreve bağlı veya çocuklarla beraber çalıştığı göreve bağlı veya temaya bağlı.
Şimdi hocam bir de şunu soralım. Bunlar güzel. Öğretmenlerin yaşadığı problemler neler? Genelde her öğretmenin yaşadığı bir şey oluyor. Mesela sınıf kontrolünde her öğrencinin farklı bir şeyle ilgilenmesi. Şimdi bu masalara oturuyor öğrenciler. Herhangi bir şeyi anlatırken sınıfta otoriteyi sağlamak, kontrolü sağlamak zor oluyor mu?
Tabii diğer derslere göre hareket şeyi daha fazla oluyor. Tabii biraz öğretmenin yeteneğine de bağlı bu. Ama bir taraftan da dersin <laughs> özelliğinden dolayı hareket çok fazla oluyor. Eğer sayı fazla olursa kontrol daha çok zor oluyor. Mesela bazı gruplarda sayı az olduğu zaman çok daha verimli geçiyor. Ama 14 öğrenciye ulaştığı zaman bu öğretmen için zor oluyor.
Evet.
Bunun hepsinin başta bilgisini alıyor. Öğretmen makineyle çalışırken onunla konuşulması yasak. İşte yangın çıkış şeyleri bunlar öğretiliyor. Her dönemin başında tekrar ediliyor bu. Yangın olduğunda ne yapılacağı, işte öğretmenin veya işte kendisi yaralandığında nasıl bir tavır takınacağı, elini kesmişse ne yapacağı, gözüne bir şey kaçmışsa işte ne yapacağı, onunla alakalı kısım hemen şu karşıda duruyor. Gözünü yıkayacağı sıvıdan tutun, onun verileceği bilgiye kadar onlar öğrencilere her dönem başında verilmiş oluyor.
Bütün bilgiler verilmiş.
Tekrardan üzerinden geçilmiş oluyor.
Bu dersin öğretmeni olmak için neler yapması gerekiyor bir kişinin?
Bu dersin öğretmeni olmak için biraz zaman uzun. Normalde 3,5 yıl bir Grundskola öğretmeni eğitimi İsveç'te. 2 yıl üzerine bir de slöjd eğitimi almanız gerekiyor ve İsveç'te çok fazla yerde yok. Tam olarak 5 yerde var veya 4 yer diyebiliriz.
Yani bu dersin öğretmeni olmak için 5 yıl üniversite okuyorsunuz.
Evet. 5 yıl, evet, en az bir 5 yıl okuması gerekir.
Neredeyse bizdeki doktorluğu yakaladı.
Evet, en az 5 yıl okuması gerekiyor gibi gözüküyor.
5 yıllık üniversite eğitimine ihtiyaç var.
Bazı evet, bildiğimiz anlamda lisanslı bir slöjd öğretmeni olabilmesi için bir kişinin en az 5 yıl okuması gerekiyor.
Şimdi hocam bu ben geçen hafta takipçilerime öğretmen maaşları ile ilgili bilgi vermiştim. Bu dersin öğretmeni
Hı hı.
ne kadardan başlıyor veya 10 yıllık bir öğretmen ne kadar maaş alıyor?
Eğer evet lisanslı ve yeni başlamış bir öğretmense diğer derslere göre ücreti yüksek. Yani 35 bin üstünden başlıyor. Ama bir 10 yıllık, 15 yıllık bir öğretmense bu 50 binlere kadar çıkıyor.
50 bin kron.
50 bin kronlara kadar çıkıyor.
Evet.
Bir de tabii o öğretmenin ve okulun durumuna göre, yani bazı belediyelerin evet ekonomik problemden dolayı belki o kadar ödeyemiyor ama benim mesela devraldığım öğretmen bu rakamlara çalışıyordu yani.
Tabii. Sözleşmesinde tabii. 50 bin krona çalışıyor.
Evet.
Evet, Türkiye'deki karşılığı zaten 50 bin TL. Evet, güzel bir para.
Ama tabii bu öğrencinin, öğretmenin yaptığı anlaşmaya göre veya onun özelliğine göre değişiyor.
Böyle öğrencilerine yaşadığınız güzel, ilginç ve öğrencilerin ilginç tespitleri var mı? Aklınıza kalan. Mesela bir öğrenci bu dersle ilgili şu yorumu yaptı veya şöyle bir şey.
Yani genel itibariyle İsveç ortalamasında yapılan bir 10 sene önceki araştırmada en zevkli derslerden bir tanesi olarak slöjd kabul ediliyor. Çünkü öğrenciler sürekli bir şeyler yapıyorlar ve öğrenciliğe eğer serbestiyet verilmişse de kendi fantazilerini gerçekleştirme imkanı buluyor.
Değişik şakalaşmalar tabii oluyor. Öğrenciler severek geliyorlar buraya.
Çok güzel.
O açıdan güzel bir ders oluyor. Biraz zor ama verimli bir ders.
Şunu diyebilir miyiz hocam? Keşke bu derste bizim ülkemizdeki okullarda da olsa.
Ben şunu söyleyeyim. Bu ilk dersle karşılaştığım zaman İsveç'te bir anda tabiri caizse gözlerim parıldadı böyle. Yani keşke bu gerçekten bizim okullarımızda da olsa. Ben şöyle düşünüyorum. Öğrencilerin hayata hazırlanması adına, hayata farklı bir bakış kazanması adına çok önemli bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü pratik bir ders, hayata bakan tarafları var ve diğer bilgileri kombine edebileceği bir pozisyon var burada. Matematik derseniz matematik, fizik derseniz fizik, geometri derseniz geometri, tarih derseniz hani kültürel el işleri ve araç ve gereçle bir taraftan kültürle yakından tanışma fırsatı buluyor. Çünkü kalıplar olsun, örnekler olsun, tekstilde farklı örnekler işliyorlar, bu tür motifler olsun. Bu açıdan baktığınızda aslında okul dünyasının <laughs> kısmen merkezinde duruyor desek bence yalan demiş olmayız yani.
Evet hocam, son yorumlarınızı alalım. Bu dersle ilgili veya İsveç'teki eğitim sistemiyle ilgili.
Bu dersle alakalı evet, eğitim sistemi olarak gerçekten takdir edilecek bir şey. Öğrencilerin yeni şeyler üretme kabiliyetlerini geliştiren, öğrencileri materyallerle buluşturan ve tabiri caizse hiçbir şeyden sakınmadan bütün şeyleri alıyorsunuz ve öğrencilerle buluşturuyorsunuz. Birçok öğrencinin hayatta belki karşılaşamayacağı imkanları, aletlere kavuşuyor ve bunları çok erken yaşlarda tanıma fırsatı bulmuş oluyor. Bu çok farklı bir görüş açısı kazandırdığını düşünüyorum. Umarım diğer ülkeler de bundan örnek alır.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum ziyaretiniz için.
Bizi misafir ettiğiniz için, böyle önemli bilgileri biz takipçilerimize verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, size İsveç'in en önemli derslerinden biri olan slöjd dersini tanıttık. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten ben bu kadar bilmiyordum bu dersin bu şekilde işlendiğini, bu kadar önemli olduğunu. Hocamıza tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tekrar güzel yeni bir konuda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.